Oğlum lütfen ben olayım. Lütfen ben olayım hadi. Aa, farklı skin ya, ben değilim.
Aa dur dur dur, benim. Ya benim ya da diğer adamın, dur.
Ya.
Ya benim ya da diğer adamın. Hadi ben alayım.
Farklı skin Jason.
Ben alayım hadi.
Sen Squirtle oldu.
Ya diğer adam.
Enes oldu.
Skirt.
Squirtle.
Enes oldu Enes.
Enes.
Hayır hayır, skirt bak.
Squirtle, Squirtle.
Skirt.
Taba basınca gözüküyor.
Ya aynı skinimiz var ya. Of.
Bekle, yanımda biri var, yanımda biri var.
Tamam tamam. Enes. Enes bu sefer beni sırtımdan bıçaklama da birlikte kaçalım kardeşim, ne dersin?
Gittin.
Oğlum ben seni kıyıdan alacaktım.
<laughs>
Adama suya ışınlanabileceğini söyledin. Salak herif.
Olsun adam bilsin tamam neyse.
Kim bu? Mervan gel.
Aha, telsiz buldum. Hello.
Alın.
Hello.
Aa, bak sprey buldum.
Ay çekil. Aa,
Biz de oyundan nasıl konuşuluyor?
I found the gas.
T kanka T.
T.
Motor parçası buldum. Motor parçası buldum. Motor parçası buldum.
I don't know bro.
Çok hızlı, hadi kaçalım.
Koş.
Polis şeyi mi lan bu?
Beyler benzin buldum. Beyler benzin buldum, benzin.
Hadi motor da var, benzin var, hadi kaçalım.
O Luffy ne yapıyor?
Harbi mi?
Ben yanlışlıkla kapadım.
İkisi de var mı? Anahtar lazım.
Anahtar lazım. Hayır
Anahtar lazım.
Beyler polis Tom
motor benzin
Hayır hayır.
Jarvis
kaçırmıyor mu motordan?
Şeyde motora gerek yok.
çağırdım. Tom Jarvis çağırdım.
Ne yaptın? Jarvis'i mi çağırdın?
Tom Jarvis.
Öleyim mi lan?
Öyle mi o zaman?
Nerede kanka?
Biri yakalanırsa çok zorlamasın.
Motor yat nerede?
Jarvis gelsin.
Baturay gel, Baturay gel.
Ne Jarvis lan?
Kanka bu sen misin? Dur açma. Dur açma.
Evet.
Pencereden gel. Şunu yerleştiriyorum.
Ben seçemedim.
Gel benle. Gel benle.
Sen de elin boş mu?
Mervan gel.
Elin boş mu? Değil mi? Tamam.
Yok, meçhut var.
Hayır, kilidi açtım yanlışlıkla.
Jason AFK herhalde ya. Mal oğlum bu.
Atladı lan.
Kanka şu kilidi kapatsana.
Aa direkt atladım içeri. Dur kapayım. Niye
Tamam.
Oğlum bu karakterler niye zıplayamıyor ya?
yapıyorsun ki Baturay?
Tamam.
Ay başındayız.
Zıplayacak bir şey yok çünkü.
Gel. Gel kaçalım. Hayır, sen arabanın yerini biliyor musun? Bu arada rahat
Hadi.
Arabanın yerine.
Haydi bakalım.
rahat rahat konuşabiliriz. Jason bizi duymuyor ilk defa. Beyler arabanın yerini biliyor musunuz?
Aynen. Beyler şeyi tamir ediyorum gelin.
Beyler Jason burada.
O eve girdim Baturay, girme onu.
Ah gördüm, arabayı gördüm. Gel gel gel, benzini yükleyelim.
Hadi motor oğlum. Hayır motor yatı tamir ediyorum.
Gel sen de motoru...
Motor
Tamam, motoru doldursan.
Bir araba 2 kişilik, bir araba 4 kişilik.
yatı tamir ediyorum. Benzin lazım. Tamam benzin lazım. Biz bununla kaçarız.
Tamam biz 4 kişiyiz zaten. Gavurları siktir et.
Benzin lazım. Benzin.
Ama getirdim benzini.
Benzin. Ahmet benzin bul.
Benzin lazım.
Ben getirdim benzini.
Ananı sikeyim. Beyler Jason burada, yardım edin.
Kanka nereden bulacağız Mervan?
Bir dakika. Akü lazım, akü lazım.
Ananı satam.
Gel şu büyük eve. Hadi büyük ev.
Ananı satam.
Baturay benzin bakıyorum kanka.
İçeride çok koşmayalım da çok belli olur.
Arabanın şey yap.
Akü lazım, akü.
Evet.
Bakıyorum da
Beyler Jason beni izliyor beyler.
Aa yakınlaşıyor.
player buldum.
Sıçtı.
Baturay Jason sesi geldi.
Tamam normal yürüyün.
Evet TT hata yapıyor.
Çok koşmayın. Çok koşmayın.
Biliyorum, duydum ama yüklemem gerekiyor bu benzini. En kötü şey polis olarak geri dönerim.
Abi yap.
En kötü polis olarak geri dönerim, bir şey olmaz. Yanlış basıyorum.
Aa telegraf buldum. Yok pardon.
Beni izliyor beyler.
Şeymiş ya. Tüh.
Siz takılın.
Oh tamam, koydum koydum, benzini koydum. Akü lazım beyler. Bir tek akü bulduk mu 4 kişi fırlıyoruz buradan hadi.
Evet.
Anahtar.
Anahtar var, koymuş biri.
Beyler Allah için yardım edin. Jason beni buldu.
Kanka dur.
<laughs>
Dur.
<laughs>
Akü lazım.
Ha buldu buldu. Hadi biz kaçıyoruz. Biz kaçıyoruz.
Aküyü buldun mu? Getir
Devam devam devam.
Gel.
getir getir getir.
Kaç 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 kaç.
Ahmet, Ahmet yardım et.
Bota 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 koş bota bot.
Bota doğru, bota doğru.
Bir dakika, nereye
Beyler bota gelin.
Bot mu Baturay gel.
kaçıyorsunuz siz?
Bota gelin.
Bota git.
Deniz kenarında. Sol tarafta.
Oğlum bot 2 kişilik, bot 2 kişilik.
Hayır.
Hayır
Ay 5-6 kişilik değil mi?
Hayır 2 kişi, bot 2 kişi.
Bokunuzu yiyeyim, yardım edin.
Baturay gel.
Aki bul çabuk, akü bul.
Baturay şansımı deneyelim. Ben şuraya diyorum.
Aynen gel akü bul. Bu ikisi kaçsın, boş ver.
Jason önde, Jason önde.
E ben ne olacağım? Mervan ayıp olur ama bak.
Oğlum motoru kim
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeyim.
Jason var.
bulduysa
Ahmet bilmesin ya. Ahmet'e söyleyelim bilmesin.
motoru kim bulduysa iki kişilik, onunla kaçın hemen siz.
Baturay Jason.
Bokunuzu yiyeyim.
Bak şurada Jason.
Ya hayır Ahmet.
Telsiz buldum. Kanka Jason'ı siktir et şimdi, dur. Bize anahtar lazım.
Hayır öldürücü çok.
Bu tek kişilik lan.
Ya binemiyorum.
De basma sakın.
Tek
Ahmet dur gitme lan.
Anahtarı buldum. Vales anahtarı buldum. Beyler arabaya gelin.
<laughs> Koş Ahmet boş ver bunu Ahmet.
Arabaya gelin. Arabaya gelin. Arabaya gelin.
Hayır durun.
Bokunuzu yiyeyim, yardım edin.
Koş koş Ahmet boş ver. Sen falan bırak.
Bokunuzu
Abi bir dakika, bana akü lazım. Ben niye heyecan yaptım ki?
Kişilik bu ya.
Mala bırakayım ya.
Anahtar.
Git Ahmet gidelim devam et kanka.
<laughs> Akü lazım.
Sevindim ya.
Akü lazım.
Olsun ya.
Bak shift gidiyorum oraya.
<laughs> Beyler Mervan'ı bıraktık.
Eyvallah be.
Koşarak döndüm.
Mervan sen geride mi kaldın?
Evet beni
Kanka
Hayır iki kişi.
bıraktılar kanka.
bize katıl, akü bul, akü bul.
yiyeyim. Hiç bana bıçak fırlatıyor.
Akü bul.
Arıyorum.
Kanka Jason'ı sen oyala kanka, biz seni kurtaracağız, söz veriyorum, ben seni görüyorum.
Eline sağlık Ahmet.
Ha boku yedim amına koyayım.
Şu an seni kovalıyor, evet. Beyler akü.
Bende flare gun var.
Beyler akü. Flare gun'ı siktir edin.
Beyler biz harıl harıl kaçtık valla.
Kim kaçtı? Mervan'la Ahmet mi kaçtı?
Eyvallah.
Ay Lüfit'le
Ben
Hayır ben...
Erman.
kaçmadım kanka, beni arkada bıraktılar.
Hayır binemedi kanka. Önümden binmeye çalışıyordu, ben bindim.
Mervan yerim seni Mervan, akü bul. <laughs> Akü buldum.
Baturay ses geldi mi sana?
<laughs>
Akü buldum. Yanlışlıkla akü buldum. Yanlışlıkla akü buldum. Arabaya gelin. Arabaya gelin.
Baturay koş, ay, koşma koşma koşma, sessiz git.
Baturay araba nerede?
Abi ilk defa araba çalıştıracağım.
Ya öldüm ağzınıza sıçayım.
Baturay öldü, Baturay koşma sakın, sessiz git.
Nasıl takım arkadaşlarısınız ya?
Mervan
<laughs>
Bir saattir beni kovalıyor pezevenk, ya
Arabaya arabaya Baturay
Enes'in
öldüremiyor.
bak.
ölüm sesini duyuyorum. Görme, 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 görme.
Baturay gel buraya.
Evet Jason burada, help.
Beyler Jason kimi yakaladı?
Aa bana flare gun attım işte Baturay.
Tamam at da ne bok yiyeceksin Vales? Dikkatini dağıt.
Tuvalet.
Ay.
Dikkatini dağıt. Kaç başka yöne, ben seni kurtaracağım sonra. Arabayı alıp.
Ay kurtar, kurtul.
Kanka dur, şu an izliyorum.
Bak şu öne.
Gözüm Jason'da şu anda.
Baturay sana geliyor.
Şu öne çek.
Hayır hayır bana gelmiyor, beni bilmiyor.
Baturay geliyor.
Vales'i kovalayacak. Vales al onu götür.
Bak.
Hareket etme, hareket etme.
Vales gözünden kaçma.
Bıçak
O siktir o.
Vales gözünden kaybolma, seni kovalamaya devam etsin, tamam mı?
atıyor bıçak.
Enes arabaya gel Enes.
Tamam first aid
Ben öldüm lan manyak.
Polis gelmedi mi amına koyayım?
şu an.
Bir saattir yok daha gelmedim. Bir saat aha geliyor.
Ha polis geliyor.
Vales niye buraya geldi? <laughs> Kafanı sikeyim. Niye daire çiziyorsun?
Yakaladı. Yakaladı Vales'i.
Baş.
Sıçtı amına koyayım.
Staminan
Hayır.
Lan dur yok.
bitecek. Koşma. Dur artık.
Bacaklarından kaldırdı.
Dur artık.
Smackdown yapıyor. Smackdown.
Seni fark etmedi Baturay.
Fark etti bence kanka.
Etti de sana koşuyor kanka. Araba nerede?
Hayır etmedi Baturay.
Şurada araba hemen yolda. Araba hemen yolda. Artık bir yere git aynen.
Yuvarlak mı çiziyorsun?
Artık bir yere git amına kodumun Jason. Hadi. Hadi git. İçimizden biri kaldı mı?
Evet ben.
Şu an var.
Mervan Mervan'ı kurtarabilirim. Mervan arabaya gel.
Mervan evin içinde.
Polis geldi mi?
Kanka gelmeye çalışacağım şimdi.
Oğlum dikkat dağıtsanıza.
Ahmet polis olmuş.
Mervan arabaya gel.
Bak.
Seni mi buldu?
Ya Ahmet niye polis ya? Ben öldüm. Niye Ahmet polis?
Seni mi buldu yine Mervan?
Aa! Aa!
Aa tamam. Aa şeylere saldırıyor. Git kanka hızlı git.
Baturay.
Aynen.
Koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum.
Ya.
Koyuyorum.
Koy.
Hadi oğlum, hareket et, yanlış yapmamam lazım. Hadi abi. Hadi abi.
Nasıl akü bağlama da neyse.
Ay yanlış yaptım. Hadi.
Bir sağ sol yapacaksın alt tarafı.
Hayır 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 hadi. Yanlış basıyorum heyecandan ya hadi.
Ay gel. <laughs> Gel Baturay.
Çok gergin bir şey oğlum.
Mervan'ın peşinde Baturay. Mervan arabaya koşma Mervan.
Baturay geldim.
Arabaya niye geldin?
Mervan geldi.
Arabaya niye geldin?
Gelmek zorundaydım.
Binin artık, binin, binin artık, binin artık.
Alacaktı size.
Arabaya niye geldiniz? Kafasına soktuklarım.
Nasıl biliniyor ama?
Bak Baturay bas bas.
Ahmet geldi.
Bırak onları Baturay.
Basın.
Baturay bas, ikimiz varız,
Diğerini bırak. Ahmet'i bırak.
Binemiyor gerizekalı.
ikimiz varız, bas.
Sikerim amına koyayım.
O onunla oyalanır.
Tamam onu boş.
Onunla oyalanacak.
Nereden kaçacağım? Nereden kaçacağım?
Dümdüz git, dümdüz git, dümdüz
Map'e bak.
Map'im yok.
git. Sola dön, sola dön.
Ha! Hadi. Enes ne olur pişlik yapma Enes.
Tamam sizi bıraktı kanka, sizi bıraktı.
Dümdüz git.
Enes ne olur pişlik yapma.
Dümdüz git. Bu yolu izle, bu yolu izle, tamam.
Kaçacağız mı? Mervan yanımda
Evet.
Emin misin?
mısın Mervan?
Köprü burada mı?
Ya ballı göt hep
Evet.
Baturay, you are my savior.
böyle ya.
Ben kızım, sen erkeksin.
Soldan, soldan.
Beni evine götür.
Aa çocuk. Gel gel.
Ez onu, ez onu.
Come here, come here, come here.
Come on Pikero.
Come here, come here, come here.
Come here.
Zaten arabayı bekliyor.
Ya bakma, oğlum orası kaçtı, niye bekledin? Aha, Ahmet, Ahmet,
Sattı.
Çalıştırın.
Baturay çabuk çalıştır, Baturay çabuk
Ahmet.
Çalıştırın.
çalıştır.
Arabayı çalıştır, arabayı çalıştır.
Çalıştırın.
Sağından git, sağından git.
Sağından dolaş hemen.
Çabuk ol, çabuk ol.
Arkaya doğru fake at, arkaya doğru fake at, arkaya doğru fake at.
Sağından dolaş, sağından dolaş. Sağından git.
Uyandı, uyandı.
Aa!
Ya oğlum.
Ya ne yapıyorsun ya?
Baturay kafana sıkayım.
Hayır!
Neden geri o kadar kaçmıştın?
Beni çıkarma, beni çıkarma, beni çıkarma.
Ben geldim.
Beyler yardım edin. Beyler bir şey yapın, arabadan inip yardım edin.
Çıkaramadım, çıkaramadım. Adam araba kaçacak bak.
Hadi vur.
Tamam sana bu yardım edecek onlar, yardım edecekler.
Vur. Vur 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 vur.
Vurmuyor.
Ha!
Ha tamam.
Yanlış yere.
Güzel güzel binin, binin, binin. Ah binin. Çabuk binin.
Sürücü aç Baturay, sen sürücüye aç. Hazır ol.
Hadi hadi hadi.
Baturay hazır ol, Baturay hazır ol.
Tamam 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 tamam.
Çek çek bir daha.
İndi adam.
Arabadan çıktı. Mal.
Baturay hazır ol.
Vurun adama, vur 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 vur.
Baturay.
Adama yardım edin, adama yardım edin, adama yardım.
Vur ona, vur ona.
Arabaya bin kaç, arabaya bin kaç.
Kaç.
Bin, bin, bin,
Arabaya
Boş ver.
bin.
bin.
Boş ver, kaç.
Mervan!
Tamam o öldü, öldü, o öldü.
Arabaya bin kaç.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Ha!
Ha, tamam tamam.
Kaçtı. <laughs>
Ulan var ya.
Kaçtık. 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 What the fuck? Oğlum bu neydi?
Aa, bak diğer adam geliyor. Polisi bekliyor diğer.
Sıçtık en sonunda. İnşallah skinli gelir, şansım artıyor öyle.
Kimi? Bakıyoruz.
Kimin gelsin hadi.
Ya skinsiz geldi
Evet, gömlek benimkinden.
Ya ya.
ya.
Benimkinden.
Ben değilim.
Fuck.
Bizden birisi öldürelim mi, öldürme videosu olur.
İyi öldürelim bari, aynen öldürelim.
Hayır.
Bizden biri mi?
Ben değilim.
Yok.
Ha.
Değil.
Nana.
Yayını öldürelim. Kafasına vuralım.
Direkt arabanın önünde doğdum ha.
Burada biri var.
Tamam, Baturay yanındayım.
Mervan.
Benzin buldum amına koyayım. Dur bari yükleyeyim hazır bulmuşken. Belki kullanırız.
Beyler.
Yanlış basıyorum ya.
Jason nerede?
Beyler ben arabayı benzinli yükledim, haberiniz olsun.
Hey.
Akü bulursanız kaçabiliriz.
Şu an Jason geldi.
Ha.
Jason mı geldi?
Enes. Kanka şey varken, telsiz varken herkes duyuyor galiba bizi.
Arkasında.
Ben şimdi anladım.
Evet evet. Hı, geldi. Vallahi geldi Vales.
Adama hello kardeşim nasılsın dedim, iyi dedi amına koyayım.
Biliyor musun yerimizi? Arkaya gel, koşma koş.
Biliyor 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 biliyor.
Ya çekil lan.
Çekil çekil, sıçtık oğlum, sıçtık.
Lan ne yapıyorsun burada manyak?
Sıkıştım.
Sopa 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 sopa.
<laughs> Ben gidemiyorum.
Şimdi sessiz ol, sessiz.
Ah.
Kanka kapıları kilitleyip içeride dursak aslında daha rahat atlatırdık, biliyor musun?
Çıkamazsınız, sevişin. Sevişin. Çıkamazsınız.
Lez miyiz biz?
Evet çıkamazsınız. Girin odaya, girin. Gir. Gir lan.
Ve biz burada 3 tane kız çok güzel şey yapacağız.
Hoş
Gir, hepinizi kırdım.
Beyler Jason.
değil kardeşim, burada en güzel benim.
Sıçarım ağzınıza.
O zaman Arkamda.
Sıçarım ağzınıza.
Vales.
İçeride duracaksınız.
Vales. Ay!
Avuca ikimize yaptı amına koyayım.
Bıçak attı, ıskaladı. Aynen. <laughs> Dur, ıskaladı. Gel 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 gel, eve gel.
Ben Lufit'le Mervan'ı odaya kapattım,
Eve gel, eve gel, eve gel.
Hemen
Ya oğlum
seviştiriyorum.
kilitle kilitle kilitle.
gözlüklü ve etekliyim, yapmayın bana öyle şey.
<laughs>
Burada kalın.
Arka kapıya bak bakıyorum.
Etekli.
Kitlenmiyor amına koyayım kapı.
Nasıl?
Kitlenmedi vallahi, kitlenmedi.
Çıkamazsınız. <laughs> Çıkamaz.
Ya Enes sana çocuk yaptık, çekilme Allah Allah.
Ya Enes çok çok sinir bozucu ya. Çekil.
Hadi gidelim.
Lan üzerine açtım yanlış.
Vales kapı kapı kapat orayı, kapat kapat kapat. Kaçmaya hazır ol.
Kilitlenmiyor burası.
Vallahi vururum, çekil.
Tamam tamam dur.
<laughs>
Çekil.
Pencere açtım Baturay.
Ben metal çalıyor ya.
Ben açtım, ben sizi. Sen kapattın.
Hayır ben de açık şu an.
Açmışsın. Lan şu kapıyı niye açtın?
Kilitlenmiyor. Ah.
A T T H eyvah.
Görelim bir nereden geldiğini, ona göre kaçarız. Ne oluyor lan? <laughs>
<laughs>
Oraya gelmemiş lan, pencere gelmiş.
Ya orası.
Aa, pencerelerden kaçamıyor muyuz böyle yapınca? Yok, kaçıyoruz. Yarrağıma bak hele. Şey artistlik yaptığını düşünüyor. Aa, akü!
İşe de yaradı bence.
Vales!
İşe de yaradı.
Akü var lan, akü var. Akü var.
Galiba burada.
Herkes...
Lufit galiba burada.
Gel gel. Şş, gel gel gel. Gel kaçalım amına koyayım, gel gel gel.
Yok kanka yok.
Bak ben nasıl atlayacağım. Koşma sakın. Koşma koşma koşma.
Gel gel.
Alt kısımda kanka, o alt kısımda.
Koş koş, siktir et siktir et.
Mervan.
Ha.
Çoğunluk orada ya.
Siktir et, gel gel gel.
CTRL'e bas. CTRL'e bak, hızlı da olsun.
Bıraktı, bıraktı. Anahtar lazım değil mi şu an?
Hı hı.
Ah. Hayır. <laughs>
Lan bu kapılar kilitlenmiyor. Vales şu kapıyı kilitler misin?
Basılı tut kanka, basılı tut ya.
Ha, tamam.
Hayır.
Yok oğlum, işareti gözükmüyor.
Bazılarında yok. Batu geldi mi? Koşma.
Vales bu hala bize yakın ha bu pezevenk, biliyorsun değil mi?
Beyler şu radyocuyu bulun ya.
Çok biraz.
Özür dilerim ben.
Enes
Kilitledim burayı.
Korkma Vales.
kapıyı kilitlemiş.
Hello.
Beyler yardıma ihtiyacımız var burada.
Evet biz her şey...
Kanka benim elimde bir tane tava var, o kadar.
Beyler birlikte gezelim, birlikte gezelim.
Tamam da her
Gelin.
Gel beni izleyin.
türlü aynen gelin yanımıza oğlum, gelin yanımıza. Arabayı doldurduk biz amına koyayım.
Gelin gelin, onlara gidelim.
Video var, niye ona itmiyor?
Çabuk gelin bak.
Enes CTRL'ye bas, staminan da olsun hızlı.
Bizim etrafımızda. Vales bu kapıya yakın ol.
CTRL'ye bas.
Bu kapıya yakın ol.
Bekle, olduğun yerde dur.
Görürsek buradan fırlayacağım ben, tamam
Olduğun yerde dur.
Ben pencere...
mı? Sen de o pencereye bak.
İçeriye gelirse fırlıyoruz direkt kardeşim.
Hadi gel.
Lufit hızlı dolması için CTRL'ye basmaya ihtiyacın yok. Olduğun yerde dur, gene aynı oluyor.
Aynı hızda dolmuyor galiba ya.
Çıkmak
Aynı hız, aynı hız.
Ha.
çıkması gerekiyor.
Vales.
Gelin gelin bizimkilerin
Psikolojik
Vales tam
yanına gidelim
o zaman kanka.
kapının önünde.
hadi. Yürüyün.
Vales kırıyor.
Yürüyün yürüyün.
Gel buraya gel.
Kardeşim.
Gel arka kapı. Ay gel burada, gel burada.
Burası niye haritada gözüküyor?
Kanka şey ahır.
Vales. Vales.
Bir şey yok burada, gel Enes.
Ama döndüm acaba. Baturay arkandan kapıyı kapattım. Kaç diye. Kaçıyorum.
Kanka geliyor, hadi gidelim Enes.
Ya şu amık patatesini gelin.
Dur dur dur.
Gelin de dövelim amına koyayım. Bırakmıyor bizi. Allah belanı.
Arkandan git.
Ay, takıldım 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 takıldım.
Aa tüfek buldum.
Gir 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 içeri gir Vales.
Neredeler oğlum bunlar?
Kapısı yok ama.
Ay kapıyı açtı.
Gel deniz kenarına gel.
Kapıyı açtı.
Aa şuradalar. Karşı kıyıdalar, gelin.
Baturay kaç. Gel gel gel.
Ay ananı sikeyim. Kanka ben adama, Jason'a kapıyı açtım ben.
Yüzüyorum, gel Mervan.
Attı beni pencereden aşağı attı, öldürdü beni.
Öldün mü?
Ya.
Aa gördüm gördüm.
Orada deniz. Aha.
Aha. Öyle mi karşıda bak. Bak bıçak atıyor salağa. Gelin beyler tüfeğim var. Dur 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 kurtaracağım sizi.
Yüzer.
Kurtaracağım sizi gel.
Elinde tavayla koşuyor amına koyayım Mervan.
Gel gel Baturay beni izle. Baturay beni izle.
Lan ben ölüyüm ölüyüm.
Gel. Gel kurtaracağım. Beni izle.
Hadi vur. Vur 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 vur.
Yanımdan geç.
Dur bekle.
Yanımdan geç.
<laughs>
<laughs>
Güzel kurtarış. <laughs> Güzel kurtarış kardeşim.
Lüfit yakalısın. Kaçın.
Karnından vurdu amına koyayım. İhanete uğradı. Yeah be, farklı skin Jason sonunda.
Yaştan. O bu iğrenç bir Jason karakteri.
Bunun bu şey suda daha hızlı yüzebiliyor diğerine göre.
Bu ne oğlum? Ha.
Özellikleri farklı bunların hep.
Ha.
Ama hızlı koşması kötü mesela
Tufit,
Enes Batur, Enes Batur
bunun.
Tufit siktir git Tufit.
gir içeri.
Korkuyorum.
Aa. Ayıp lan.
Oğlum çok çirkin bir şey ya.
Gel hadi gel.
Çok çirkin bir şey ya.
Anladık
Bu arada
Sessiz ol Tufit, sessiz ol.
Baturay'a da oyna.
Tamam.
bu eve gelmeniz gerekiyor işte. Bu ev. Bakayım nerede?
Nerede?
Hangi nerede bak ya?
Tamam ben gördüm yerini. Ben gördüm yerini. Başka bir turda girebiliriz buraya.
Baturay bizim gidebileceğimiz yer mi
Tamam söyle şimdi.
Tamam.
kanka?
Aynen gidebiliyoruz yürüyerek. Ama izin vermem şu anda gelmenize.
Tamam söyle, ne olacak? Allah Allah.
Ama
Ya da beni öldürmeye çalışsanız mı lan bu tur?
Mutluluğa bak.
Ama izin...
hayır, diğer türlü ben olurum, siz beni öldürürsünüz.
Ya Baturay.
Hayır hayır vazgeçtim, izin vermem öldürmenize.
Hayır başka türlü olurum, beni öldürürsünüz.
<laughs> Oğlum bu Jason'ın hiç hızlı koşması yok biliyor musunuz? Hep yavaş yürüyor bu Jason.
Onun teleport falan oluyordur o.
Değişmiş mi hiç?
Bakayım şimdi özelliklerine bakacağım.
2 GB güncellemeli de oyunu bak.
Belki daha hızlı şeydir. Aha. Kim ne yaptı lan? Biri bir şerefsizlik yaptı.
Kimse hiçbir şey yapmadı.
Güzel.
Kim ne yaptı lan?
Lufit yaptı.
Vallahi biri bir şey yaptı.
Yok vallahi Enes yaptı.
Motor buldum, motor buldum.
Ara Lufit ara. Bir şey buldun mu?
Sen şu ileridekine git, ben de sağdakine gideyim, tamam mı? Sol, tamam sen git sağdakine, ben sola giderim.
Hı. O sağ sol karıştırdım kanka.
Hi hi ha ha. Hi hi ha ha.
Baturay öldürmeyeceksin kanka değil mi?
Öldüreceğim, amına bile koyacağım.
Şerefsiz misin?
Farklı fanteziler uygulayacağım sende.
Senin eline sokarım.
Aa Enes. Enes.
Selam.
Kafasına sıkabileceğiz.
Arkadaşlar burada biri mi vardı demin, yoksa ben yanlış mı duydum? Şimdi bu dolabın içindeysen bence çık, ölme boşuna. Tamam ben söyledim. İyi, kimse yokmuş.
Ne salak.
Manyak. <laughs> Kendi kendine eğleniyor. <laughs>
Hayır demin burada biri vardı. Hala burada biri var.
Beyler, beyler, beyler.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Lan yarram siktir git. Ben nefesi yanlışlıkla bıraktım ya. Belki çıkacağım, tam çıkacağım.
Tam kaçıyordum böyle. Tam dedim ki burada biri vardı gitmiş dedim, nefesi bıraktı böyle bir anda.
Ay nefesi nerede bıraktım, daha yarısından fazlası vardı.
<laughs> Aa diye böyle. Niye kaçmadın kardeşim? Tam çık seni bir göreyim öyle gideyim. Heh. Oh şöyle heybetini dünya görsün yiğidim.
Bekle bekle bir şey. Haklı anlaşma yapabiliriz.
Diktir.
Sen götünü sikeyim ben dur.
Diktir koy. <laughs> Gel hadi seni götüreyim de.
Ya siktir orada.
Aa! Seni yakalarsam ağzına sıçtım. Git lan buradan.
Buldun mu Lafit?
Lan vurma tamam siktir git amına koydum. <laughs> Vurma.
Anahtar buldum, anahtar buldum, anahtar buldum. Tek şey kaldı.
Anahtar mı buldun? Anahtar mı buldun?
Tek şey kaldı.
Vales.
Sus.
Ne?
Seni bağışlıyorum. Seni bağışlıyorum Vales.
Korktum mu lan?
Şimdilik iyisin Vales.
Eyvallah Batu adam.
Al
Ne demek
Gördüğümde
şu silahı al.
kardeşim?
Don't move, don't move.
Al şu silahı al.
Bende var, sen al onu.
Baturay bittin lan sen.
Don't move bitches. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum?
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Ne diyorsun?
Abi.
Ağzına sıçayım.
Selam.
Yere yat!
<laughs>
Yere yat Jason!
bana
Tamam, tamam vurma.
Yere yat!
gelin, bana gelin silah.
Vurma ağzına sıçarım.
Vururum, eline veririm.
Aa vur vur kanka, yardım et, yardım et.
Gel lan buraya.
Vuramıyorum.
Ya oğlum hemen öldürmek ne ya? Anahtar mı öldürmek ama?
<laughs> Bir
Gel lütfen bana gel, bana gel.
Adam mısın lan sen?
kişi azalın kardeşim. Yes bebeğim.
Biri polis çağırsın bari, polis olup geleyim.
Senin ağzına sıçarım.
Selam, ağzına sıç.
<laughs> Siktir git buradan.
Oha. Oha.
Hi hi ha ha.
Enes gel bana gel Enes.
Hi hi ha ha. Lüfit.
İğrençsin, sus.
Sorry bro.
Oğlum senin kaburgaların sayılıyor.
Beyler.
He korkuyorum.
Mervan Mervan gel, onu indirebiliriz.
Beyler. Beyler şey var ya hani, küçükken saklambaç oynarlar böyle.
Merak et gel. Aynen geliyorsun. Az kaldı hadi.
Küçükken saklambaç oynanır. Ondan sonra böyle saklandığını sanar. Perdenin altından ayakları falan gözükür yani. Onu biliyor musunuz?
Ananı satayım.
<laughs>
Ananı satarım. Allah
Enes gel Enes.
Ah.
Ah.
Ya. <laughs> Siktir git lan buradan, bana bir daha vurma, ağzına sıçarım senin.
Ah.
Ben tuz vermedim lan.
Aa, bayılttım bayılttım.
Ağzına sıçtım senin.
Oha. Oha bayağı bu
Senin de
Enes gel
arada.
ağzına <laughs> senin de
bize koş.
Koş koş koş.
Yardım edin,
ağzına sıçtım oğlum.
Koş arabaya koş.
yardım edin.
Arabaya koş.
Kalk lan kalk. Tamam.
Mervan Mervan Mervan.
Beyler. Beyler.
Go.
Tuzağa mı takıldınız?
Binin. Binin.
Tuzağa mı takıldınız?
Anahtarlar kimde?
Ne?
Bende.
<laughs> Anahtar
Kan kaybından öleceğim, kan
Arkadaki Jason'ın arkasındaki
isteyen var mı?
kaybından öleceğim.
Jason'ın arkasındaki evde.
Anahtar isteyen var mı arkadaşlar?
Beni koruyun.
Bak orada. Aynen o evde, o evde.
Vaa!
Ben kan kaybından öleceğim.
Öldürürsek öldürebiliriz.
Enes anahtar sende mi?
Vaa!
Benim vücudumdaydı anahtar.
Hayır.
Siktir git amına kodum.
Ya.
Bin Enes sen go.
<laughs> Sen çok hızlı, sen çok mu hızlısın lan? Çok mu hızlısınız siz?
Kan kapalı o kilit kapalı.
Hepsi yavaş yavaş.
Al işte.
<laughs> Bastı tuzağa bastı ama.
Enes bak.
<laughs> Tuzağa bastı amına koyayım öldü.
Sonra
<laughs> Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun kardeşim?
Ne?
Tamam hadi ben izin veriyorum, hadi git hadi.
Nereye gideceğim beyler?
Dur lan.
Nereye mi gideceksin?
Ha.
Göremiyorum şu an.
git, düz git, düz git.
Düz yolu takip et. Her zaman yolu takip et.
O ekran siyah beyaz. Lütfen yardım et.
Soldan, soldan.
Sol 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 sol.
Aa.
Ekran siyah beyaz.
Sol sol.
Soldan, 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 soldan.
Aa.
Ya ağacı çarptı ya.
<laughs> Kendi kendine çarptı ya.
İn arabadan in, arabadan in ya. İn lanet.
Gel bakayım.
O taraftan adam.
Ya dur lan.
Gel kardeşim.
Olmaz ya.
Gel kardeşim.
Sok bıçağı, sok bıçağı.
Şimdi Lüfit beni ne kadar Merve, Vales beni ne kadar seviyorsun?
Yok yok.
Bıçağı niye bırak?
Luffy dedim bence de
Bak.
Beni ne
öldü o.
Seviyorum.
kadar seviyorsun Vales?
Enes gel beni bul.
Oo. Oo.
Oo, bana kalbini verdi.
Evet. Kalbim senin olsun.
Çok şey yerim seni.
Birader ben hiç sevmedim bu skin'i ya. Çok iğrenç ama.
<laughs> Şimdi şurada bir yerde bir tanesi kalmıştı. Kim hayatta?
Kapıda saklandı. Çık lütfen ya. Uğraştırma bizi ya.
Mervante.
Araba çalışıyor hayvan.
Mervante.
Efendim.
Araba çalışıyor hayvan.
Kapıda bak.
Efendim, efendim Mervan.
<laughs> Mervan'a bakalım.
Efendim. Efendim Mervan. Efendim Mervan.
Oradaki içinde.
Efendim. Efendim Mervan.
Efendim.
Ha.
Mervan neredesin Mervan?
Omuzunu tutarak koşuyor ya. Lütfen. Öyle değil. Boşuna uğraşma.
Mervan neredesin Mervan?
Sen git girsene şu eve.
Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god, who is that?
Baturay geldi Baturay.
Who is that? Oh my god.
Baturay.
Aslında ne oluyor lan?
Baturay.
Oh my god, oh my god, who is that? Oh my god.
Baturay geldi.
<laughs>
Bildiğin acı çektiriyor lan. Bak bak hareketlere bak.
Tamam Mervan, tamam hadi seni rahat bırakıyorum.
Yere çek, yere çek.
Seni rahat bırakıyorum, tamam, istiyor musun? Hadi gidiyorum ben Mervan.
Bir dakika, iki dakika bir soluklanayım, yoruldum.
Hello.
Baturay dur.
Yoruldun mu?
Dön vur, dön vur bir anda.
Baturay dur. Baturay.
Aa koş, koş,
Aa!
Koş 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 koş.
koş.
Aa, bayağı hızlı koşuyor gerçekten arkadaşlar. <laughs>
Salak yaralı ne yapsın hayvan? Ay hayvan diyorum.
Aa!
Orada bak, tam karşıda, tam karşıda.
Mervan çok uzaklaştın. Mervan çok uzaklaştın Mervan.
Dümdüz koş, yoldan koşma, dümdüz koş.
Nereye gittin?
Heh.
Mervan nereye gittin?
Baturay 2 dakika rahat ver ne olur.
Mervan nereye gittin?
Allah.
Çok, çok iticisin şu an ya.
Mervan?
Gerçekten.
Ne oldu oğlum? Mervan'ı vallahi kaybettim ben.
Git.
Ne yapıyorsun Mervan?
En son...
Ya sesin duyuyor. Kaçamazsın öyle. Dümdüz koş.
Yaralısın zaten. Hep ses çıkarıyorsun kanka.
Baturay.
Baturay ondan daha hızlı koşamıyor musun?
Hayır oğlum koşamıyorum ya, Allah Allah.
Hayır.
Yürüyor sadece.
Ben de koşamıyorum ki. Ben bundan da hızlı koşamıyorum ben de. Şu an iyisin yani Mervan.
Ya kim ağacı çarptı?
Dön vur, dön vur, dön vur.
Vales. Vurma. Sikerim belanı. Şuradan bıçak alacağım geleceğim bekle.
Hayır.
<laughs> Bunu sana fırlatacağım bebeğim. <laughs> Yeah.
Hadi Mervan hadi.
Arabanın içindeyken fırlatsana. Arabanın içindeyken fırlatsana kanka.
Ay, arabanın içindeyken camdan fırlatsan camdan fırlat.
Hadi çalıştırırsın. Hadi. Helal be, çalıştırdı be, işte bu.
Camdan fırlat bir camdan fırlat bak işte.
Dümdüz bas, dümdüz bas. Sağından geç.
100 yıllık sürücü be.
Solla, solla, solla onu, solla onu.
Soldan git, soldan git, uzun yoldan. Al
Ya.
Ya ne yapıyorsun?
işte.
Fake. Fake. Tamam hadi git hadi.
Baturay dur ya, bir dakika dur.
Tamam hadi çalıştır. Tamam hadi çalıştır çalıştır hadi.
Dümdüz git, dümdüz git.
Aha.
Oha, oha saplandı.
Vuramadım, vuramadım, bas. Yakalayamaz seni.
Arabaya saplandı. Şu an yakalayamaz.
Aynen.
Kaçtın Mervan kaçtın.
Dümdüz aynen dümdüz. Kaçtın, kaçtın, kaçtın. Dümdüz. Sağdan, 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 sağdan git.
Sol yap, sol yap. Sağ sol, sağ sol.
Ya
Abi
Niye sola gittin?
şerefsiz ya.
üstüne kırdın onu.
Arabadan.
<laughs> Nasıldım kardeşim? Nasıl dodge'ladın mı ha?
Allah sana çarptı ya.
Kaçtın mı? Amına kodum.
Bıçak sapla, bıçak sapla.
Kaçtın mı?
Yok
Bıçak
Sapla bıçağı.
geç.
sapla kaçarsın bir dahakine.
Kaçtın mı?
Aa, bin arabaya bin, arabaya bin.
Ah koş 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 koş.
Bin.
Abi çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor.
Ay gelmedi daha gelmedi gel.
Mervan sen o arabayı çalıştırabilecek misin şimdi?
Hayır. Baturay ne olur dur bir indirme.
Aa bas, bas.
Kaçtık.
Çalıştırdı.
Bas bas.
Çalıştırdı.
Sol, sol, soldan, soldan.
Yakalayamaz Baturay.
Aa.
Sol, sol.
Atladı.
Hayır! <laughs> Hayır! Hayır, yakalayamadım.
<laughs>
Fuck.
Adam be, biliyordum Baturay'ın beni sevdiğini.
Tüh be.
<laughs>
<laughs> Ah. Kaçtı pezevenk.